Merhaba arkadaşlar.
Ben.
Çağrı ben nöbetteyken bizim evimizi yapmış. Değil mi Çağrı?
Hı hı.
Şimdi benim odam ve babanın odası neresi?
Burası.
Burası. Senin odan neresi?
Burası.
Evet, İstanbul'un odası da burada değil mi? Tam aramızdaki koridorda. Burası da evin koridoru. Burası salon. Salonu tamamlamamış. Birlikte tamamlayacağız. Burası da mutfak.
Bir tek babam sonunu tamamlayacaktı. Tamamlamadılar arkadaşlar.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Baban mı suçlu? <laughs> Olsun. Hadi bakalım, dur.
Anne.
Ben şimdi uykudan uyanayım. Sen biraz uyu.
Tamam.
Evet, İstanbul. Günaydın kızım.
Günaydın. Oh, oh.
Çağrı'nın odasına girme, uyanmasın, tamam mı? Hadi birlikte kahvaltı hazırlayalım. Çayı demleyelim. Ekmeği koyalım masaya.
Sustum ben.
Ve kahvaltılıklar. Kahvaltı hazır. Çağrı uyandı mı acaba ya? İstanbul, sessiz ol kızım. Günaydın aşkım.
Anne. Günaydın, babamı uyandıracağım.
Öpebilir miyim seni?
Babamı uyandıracağım.
Hadi uyandır bakalım. Mutfakta sizi bekliyorum.
Baba!
Korkuttun beni ya. Neden bağırdın?
Evdeki kahvaltı hazır.
Kahvaltı hazır mı? Ne pişirmiş annen?
Bir bakalım.
Hadi gidelim. Önce ben bir elimi yüzümü yıkamalıyım. Şurada banyoya gireyim.
Orası ıslak.
Olsun, orada lavabo var.
Evet.
Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi mutfağa gidiyorum.
Ben de elimi yıkayayım.
Sen de elini yıka.
Bezine bastı çağırdı Samura'nın.
Eyvah! Ayakların kirlendi Çağrı.
Çişi ve kaka yapmadı.
Tamam. Hadi bakalım Çağrı, yerine otur. Babası sen de yerine otur. Ben de buraya oturayım.
Ben başka yere oturacağım. Annem nereye oturacak?
Ben de bu sandalyeye oturayım.
Ben buradan nereye oturacağım?
Tamam, ben de buraya oturabilirim.
Ben yemeğimi bitirdim anne.
Nereye gideceksin peki?
Oyuncaklarımı alıp oyun oynamaya.
Pekala. Biz de o zaman kahvaltı yapalım. Çağrı çok güzel büyüyor değil mi babası? Evet.
Anne bak oyuncaklarımı aldım.
Salona mı gidiyorsun Çağrı?
Sonunda yapmadık anne. Başta başlayalım.
Salonu yapalım o zaman. Hadi bana yardım et.
İstanbul yatağında yatıyor.
Salona şöyle bir koltuk yapalım. <clears throat> Sonra şöyle bir... Burası ne?
Kapı.
Evin kapısı mı?
Gelişmiş küçük kapı.
O zaman şöyle bir tane daha koltuk koysak o zaman dar olur alan. Bir tane daha koltuk koyalım. Bu iş tamamdır. Şuraya koyalım.
Mama, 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 mama.
<laughs> Öyle koy. <clears throat> Evet. Aa, olmadı.
Ne ya?
Şu duvara yaslarsan olabilir.
Evet. Buraya sırtları yaslarlar.
Evet. Evet. Salonumuz da tamam. İstersen Çağrı oyuncaklarınla salona gidebilirsin.
Aa, tamam. Oynuyor.
Evet. Babam da yanına mı geliyor?
Prenses.
Babam benimle mutfağı mı topluyor yoksa yanına mı geliyor?
Annesi yine mutfağa topluyor.
Tamam.
Hey onları. Hey hey hey. Onları buraya koyacaklar.
Burası dolabımız mı? Şurası dolabımız olsun. Olur mu?
Ama orası dışarı duvarı.
Burası mı olsun? Tamam. Çaycı da şöyle dursun. Ocağın üstünde değil mi?
Sen buraya koyuyorsun.
Ay. Peki şimdi anneler ne yapar?
Yemek yapar.
Kahvaltı yeni bitti. Yine mi yemek yapar?
Yok.
Ne yapar?
Tatlı yapacak annesi.
Tatlı mı yapacak? Ne tatlısı?
Ayva tatlısı.
<laughs> Ayva tatlısı. <laughs> Sen seviyor musun ayva tatlısı? Neli seviyorsun?
Dondurmalı ayva tatlısı.
Peki o zaman annesi ayva tatlısı yapsın.
Dondurmalı ayva tatlısı.
Hı hı. Babasıyla Çağrı da oyun oynasın. Ne oynasınlar?
Hey, yapmaya yardım edecek.
King Kongçuluk oynasınlar mı?
Evet.
Çağrı neredesin?
Geliyorum baba.
Oyuncaklarını odana götürmelisin. Bravo.
Götürdüm bile.
Biraz dağınık bıraktın aslında ama neyse bu seferlik böyle olabilir. Sonra düzeltirsin değil mi?
Baba dağınık değil. Baksana.
Hadi King Kongçuluk oynayalım mı?
Evet.
Neredeymiş benim oğlum? Ha.
Vaa.
<laughs> Tamam bir daha.
Ya buwa ya buwa.
Ben yeneceğim.
<laughs> Hep ben yeniyorum değil mi?
Eyvah, sen çok mu güzel yemek yedin?
Evet.
Kahvaltıda yumurta mı yedin yoksa?
Evet. Sen şimdi görürsün baba. Şimdi o atlamış. Babası atlamış.
Düştüm galiba. Babası düşmüş galiba ya.
Baba atlamış.
Atlamış mı?
Oğlum ben yoruldum.
Yorulmuş mu?
Evet, koltukta oturuyor. Ellerini kaldırdı babası.
Evet.
<laughs> Atladı arkaya.
Atla, arkaya mı atladı?
Hı hı.
Düştü mü yoksa?
Düştü.
Çağrı üşüyor mu? Kafasında neden şapka var?
Öyle yapmak istemiş. İşemiyor ama öyle yapmak istemiş.
Şimdi ne yapıyorsun? Anne tatlıyı ocağa koydu galiba.
Hı. Ocak.
Ocakta pişiyor mu?
Ocak burası. Burası. Ocağa attı. Ocak. Anne ocağa attı.
Attı mı?
Şurası ocak.
Peki anne gelsin mi şimdi salona?
Şimdi sana gel.
Gelsin. Ay. Sandalyeyi de devirdik.
Mam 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 mam.
Salonda oturuyor. Kendine bir kahve yapmış. Şöyle bir keyif kahvesi içsin. Olur mu?
Evet. Bu mutfağa gitmiş babası.
Ne yapıyormuş babası?
Çaydanlığı arıyormuş.
Ne yapacakmış?
Yere dökecek galiba.
<gasps> Neden öyle bir şey yapıyor?
Ama galiba yapmayacak.
Yoksa kahve mi getiriyor annesine?
Evet. Çay doldurmayı unutmuş.
Unutmuş mu?
Evet ve babasına söylüyor.
Anneler çok yoruluyor değil mi? Bazen böyle şıklıklar yapmak gerekir değil mi annelere?
Evet.
Kahve getirmek gerekir, çay getirmek gerekir. Eline sağlık demek gerekir. Değil mi anneciğim? Sen bana yemeklerden sonra eline sağlık diyorsun değil mi?
Hı hı.
Bir de annelerin işi değil bunların hepsi değil mi Çağrı?
Hı hı.
Kendi işlerimizi kendimiz yapmamız gerekir. Kendi çamaşırlarımızı artık kendimiz koyabiliriz. Kendi oyuncaklarımızı kendimiz düzeltebiliriz. Bu Çağrı yapıyor mu bunu?
Yapıyor.
Yapıyor mu?
Evet. Babasıyla oynarken
Hı.
hepsini topladı. Yere koydu. Buraya koydu.
Hı.
Yere koydu.
Biraz daha güzel koyabiliriz ama değil mi?
Evet. Yere koydu annesi.
Hı hı.
İstanbul zaten yatağında yatıyor.
İstanbul kapıdan sesler duyuyor galiba. Kapıya mı koşuyor?
Yoksa domuzlar içeriye mi gider?
Hayır.
Giremez mi?
Giremez. Belki koridorda başka komşularımızın ayak seslerini duymuştur. İstanbul. Burada mısın aşkım? Seninle ilgili konuşuyoruz. Pati ver.
Hadi nerede ya?
Pati ver kızım. Pati ver. Pişt, pişt. Pati ver. Pati. Nerede pati?
Galiba onu da yağcı.
Pati ver. Pati ver. Pati. Pati ver.
<laughs> Anne galiba onu da yağcı.
Yerim seni yerim. Yo, gayet koşuyor.
Görüşürüz.